They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'm beg you to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Öncelikle buraya katılan siz değerli çocuklara çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Sizleri teşvik eden, buraya gönderen ailelerinize de teşekkür ediyorum. Spor sağlık demek değil mi çocuklar? Sağlıklı olmak için spor yapmak zorundayız. Yürüyüş önemli sporlardan bir tanesi. Bisiklete binmek önemli sporlardan bir tanesi. Doğru mu? Siz de bundan sonra fırsat buldukça ne yapacaksınız? Uygun alanlarda bisiklete bineceksiniz. Tamam mı? Şimdi değerli çocuklar, kıymetli aileler, AvrupaHareketlilikHaftası kapsamında yaptığımız bu etkinlik spora karşı duyarlı nesiller geliştirmek istediğimiz için, ailelerimizin ve sizler çok kıymetli çocuklarımızın spor alışkanlığı kazanmasını istediğimiz için. O yüzden sporu bundan sonra yaygınlaştıracağız. Sizler de buraya katılan değerli çocuklar ailelerinize yürüyüş yapmasını, spor yapmasını teşvik edin, tavsiye edin, sürekli bunu telkin edin, tamam mı? Bir teşvik olsun, bunun bir anlamı, bir manası olsun diye değerli çocuklar, ben tekraren buraya katılan siz değerli çocuklara ve ailelerinize teşekkür ediyorum. Etkinliğimizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, Ömer çekilişi yapıyor. İkinci çekilişimiz Ömer'den. Evet, numarayı söylüyoruz. Çetin Emin Er, kırk üç numara.
Evet, kırk üç numara aramızda. Çetin Emir Er şeklinde de gösteriyoruz. Evet, Çetin Emir'i alkışlıyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü bisiklet. Evet.
elli iki numara Hamza Şahin.
Arkadaşlar şöyle bir açın. Özgür Bey, kürsüyü bir tarafa.
Oğlum az geri gelin bakayım. Evet. Öncelikle bu çıkacak arkadaşlar, yani talihli arkadaşların diğer arkadaşlarla beraber tüm çocuklarımızın kurallara uyarak bisikletlerini sağlıklı günlerde kullanmalarını temenni ediyorum. Çektiğim kurada evet, çektiğim kurada bir numara Adnan Alhala.
Celal Bey, geri nerede? Evet. Genç arkadaşlarım, kura çekilişi burada bitsin mi, devam edelim? De, devam eden diyenler, devam etsin diyenler el kaldırsın. Tamam o zaman iki tane daha çekiliş kontenjanımı kullanıyorum. İki bisiklet daha benden çekiliş kontenjanım var. Evet ya, bir kızlarımızdan biri çıksa keşke ya bu kurada. Ben mi çekeyim? Hadi şöyle elime soktum. İnşallah, inşallah şunu çektim.
Evet, bir saniye.
otuz dört plaka. İstanbul.
Abi benim.
Ya biz kız demiştik ama ya.
İstedi çıktı, gördün mü?
<laughs> Dokuzdu. Burak Cengiz. Al hadi bakalım. Sen de bisiklet. Son, son kuramı da çekiyorum. Çektim. Bakıyorum. Bakıyorum. Ama çıkmayanlar küsmesinler. Başka, başka etkinlikte başka bisiklet hediyeleriniz olur. Serdar Yağız Akpolat seksen bir. Wolverine'ymişsin. Hadi bakayım, tebrik ediyoruz. Artık iki kontenjanı da kullandık. İki kontenjanımızla beraber bisikletlerimiz bu kadar. Artık başka bir çekilişe inşallah. Peki.
Oh, oh, oh. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're